Arkadaşlar bir konu büyük limon vereceğim.
Limon yarışı. <laughs> Evet, merhaba arkadaşlar.
Ağzına pişirdi.
Bugün çok eğlenceli bir yarışmamız olacak. Tadını tahmin et oyunu. Bakalım Ahmet Eymen neler tadacak? Hangilerini tahmin edebilecek göreceğiz.
Baba önce ben
Haydi başlayalım. Evet Ahmet Eymen, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi şimdi gözlerini bağlayalım.
Ay benim de. Baba benim de kimden?
Evet.
Çözüm.
Bu kaç Ahmet Eymen?
Ha?
Bu kaç?
Beş.
Beş, aferin.
<laughs>
Baba ne beni gibi, baba beni gibi.
Evet, şimdi
Baba sanki bu çözülecek.
Anne, anne, da da.
çözülmez. Hemen asafımızı bağlayalım. Hı.
Anne, da da. Anne, anne, da da.
Bunu bağlayamayacağız. Çok kısa geldi. Tam dur, bırak şimdi. Evet, şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. Ahmet Eymen.
Hı.
Birinci tadım geliyor.
Gelsin.
Aç bakalım ağzını.
<laughs>
Baba bakayım. Baba tamam, baktım ben. Ee, tamam.
Ney bu?
Labne mi?
Yok.
Aa, hemen de bilinmez ki yani.
Baba çıkar.
<laughs>
Hemen de bilinmez ki.
Baba bunu altı çıkar.
Labne.
Bu çok kolaydı. Hemen bildin. Aferin. Bir puan veriyoruz.
Oy.
İkinci tat geliyor. Bu biraz farklı. Bakalım anlayabilecek mi?
<laughs>
Baba acıma ben biraz.
Aç bakalım Ahmet Eymen ağzını. Evet.
Tuz.
<laughs> Evet.
Aa.
Bu sefer de bildin.
<laughs> Acı.
Harika.
Baba bunu altı çıkar.
İki puan daha ekliyoruz.
Baba bunu altı çıkar.
Üçüncü tat geliyor Ahmet Eymen.
Gelsin.
Koca bir kaşık.
<laughs> Çok da kocaman olmasın.
Aç bakalım ağzını. Çok açma ağzını. Aç. Aç ağzını, aç aç aç. Heh.
Hmm.
Muz.
Hmm.
Muzlu puding.
Muz.
Evet, muzlu puding. Aferin.
<laughs>
Bir puan daha ekliyoruz. Üçte üç gidiyorsun Ahmet Eymen. Harika.
Baba bana da büyük bu.
Bir tane de Ömer Asaf'a verelim bakalım. Bile, bilecek mi?
Baba büyük büyük.
Büyük, aç aç ağzını. Aferin. Neydi bu Ömer Asaf?
Muz.
Muz. Muzlu puding değil mi?
Evet.
Evet, aferin.
Baba bana bir tane cipsi ver.
Bi- bildin tamam. Dördüncü tata hazır mısın Ahmet Eymen?
Hazırım.
Baba önce ben vereceğim lütfen.
Dur Ömer Asaf. Aç bakalım ağzını.
<laughs>
Az verdim, az.
Ne? Ay bu çok kötü.
<laughs> Bu ne?
Ne bu, kahve mi?
Bilmiyorum, sen söyleyeceksin.
Kahve.
Evet.
Hmm.
Beş, şey dört.
Su su.
Dörtte dört. Hadi aferin.
Baba su alabilir miyim?
Harika gidiyorsun. Evet Ahmet Eymen.
Baba.
Beşinci tadımız geliyor. Aç bakalım ağzını.
<laughs>
Evet. Ne hissediyorsun? Ne hissediyorsun?
Çok değişik.
Ye, ye bakalım ne olacak? Evet.
Baba ben de bir kadar.
Eh. Zeytin mi bu?
Evet.
Bu zeytin.
Hangi zeytin ama ne zeytin?
Baba ben bana kadar.
Siyah mı? Sarı mı? Yeşil mi?
Sarı zeytin yok ki, yeşil.
Yeşil, aferin.
Kale, yuvarlak kale.
Bonus tura hazır mısın Ahmet Eymen?
Hazırım. İnşallah kolay bir şeydir.
Korkuyor musun?
Korkuyorum.
<laughs> Son tat geliyor o zaman.
Gelsin.
Hadi dikkat. Aç bakalım ağzını. Evet. Ne hissediyorsun?
Baba bana da açıver.
Çok de- şeker.
Ama ne şekeri?
Toz şeker.
Toz şeker. Biraz daha değişik.
Acı çıkar. Baba baba, baba acı çıkar.
Yaklaştın.
Bitti ki.
Neymiş?
Pudra.
Evet, pudra şekeri.
Yes.
Doğru.
Bu da çekici.
Aferin.
Bu da çekici.
Evet Ömer Asaf. Bir tane de sana tattıralım. On.
Hmm, hmm, bu.
Oo. Bu ne o?
Hmm, muz.
Muz. A, a, a.
Ee, a, a. E, e, m, e, e, birin.
Ne? Peynir. Evet, aferin.
Zeytin değil mi? Hmm.
Baba ben birin, ben birin, çok severim.
Bildin bak, bildin.
Ya bu ne?
Bravo.
Baba ben birin.
Ve işte bugünün tat ustası. altıda altı bildi. Gözlerini açabilirsin.
Bundan sonra bana tat uzmanı diyeceksiniz. Hepsini bildim.
Baba bana bu sen
Şefim ben.
Evet.
mu yeter.
Hadi inşallah bakalım.
<laughs>
Baba,
Peki Şef Bey, ödülün geliyor.
Gelsin. O kadar
Biraz önce
baba ben de ben de
kazandım.
tadım yaptığın muzlu puding.
lütfen.
Oo.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.